Arada ben Mehmet. Bu arada ben Mehmet. Arada ben Mehmet. Arada ben Mehmet. Ben Mehmet. Mehmet.
Alo. Merhaba Sedat abi. Merhaba Sedat abi. Abi. Merhaba Sedat abi. Abi. Merhaba Sedat abi. Merhaba Sedat abi.
2013 daha güzel olacak, bomba gibi olacak. 2013 daha güzel olacak, bomba gibi olacak. 2013 daha, 2013 daha.
Kurtardın sayılır. 17 oldun artık.
Kızım senin yaşın kaç?
16. 17 oldun artık.
Senin yaşın kaç?
16.